Herkese merhaba. Bugün ders, ders, ders çalışma vlog çekiyorum. Ee, sosyal, İngilizce, Türkçe tekrar ve din var. Ee, yani Kur'an-ı Kerim var. Az önce biraz yaptım. Yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Çok üzüldüm şu an. Ama fazla bir şey yapmadım Allah'tan. Şöyle bir şey yazacağım. Şu kadarını yazdım. Hadi challenge yapalım. on dört kırk üç, bakalım kaçta bitireceğim. Cehennemin varlığını bildirir. Varlığını bildirir. Say. Yarabbim. Hız kesmeden devam ediyoruz. İyi. Aa. Hı. Kötü.
Faydalı ve zararlı olan şeyleri gösterir. Peygamber, pek konuşamıyorum. Peygamberlerin hayatları hakkında kısa bilgiler verir. Kısa bilgiler, bilgiler verir. Nokta. Bitti. Aa, niye koydum, zaten geri çıkartmam gerekecek. Evet, bir ders bitti, daha bir ders. Bir şey söyleyeceğim. Başladığımda kırk dört ve şu an saat elli geçiyor. altı dakika bir ders yapabildik. Hangisini yapsam acaba? Konuyu sonunda yapacağım. Sosyal yapacağım. Ya. Evet. Hmm. Şimdi ben nereden nereye kadar okuyacağım? Hoca demiş dört sayfa. bir, iki, üç ediyor. Burayı da okuyacağım. Ben okumayı yaptıktan sonra geri geliyorum. Şu an kafam çok karıştı. Çünkü burada diyor ki, bakın, Türklere ait pazarlık halısı yaklaşık iki bin üç yüz yıllıktır. iki bin üç yüz yıllık nasıl iki bin üç yüz yıllık oluyor? Biz iki bin yirmi üç yılında değil miyiz? iki bin geriye yirmi üç yılı. üç yüz nasıl ya? Çok kafam karıştı, neyse. Evet arkadaşlar, e, şeyimi sosyal ders, ders sosyal bilgiler dersimi ilk part ikide yapmaya karar verdim. Şimdi İngilizceyi yapacağım. Ha, bu arada size yaptığım şeyi göstereyim. Yazını.
Umarım gözükmüştür. Ön kamerayla yaptığım için. Görmedim ne olduğunu.
Butterflies. Aa, dur.
Hira abla. Hira abla. <laughs> Burada şey İngilizce dersinde şey vardı işte, diyor ki hani ismini falan yazıyorsun. Hira abla diyor ki ismim Oğulcan, yaşım on dört, işte ülkem Turkish, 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 okulum P D Reis Ortaokulu.
Yemin et.
Yemin.
Oha.
Pre Secondary Schools, Favorite Classes Maths.
Aa, benim ortaokulum.
Ablam da şurada oturuyor eski Granny hesabıyla. <laughs> Aa, diğerlerini ben nasıl yapmışım? Hı. Bu sayfayı yaptıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir sayfasını bitirdim. Şöyle. Ya bir dakika, yanlış oldu. Heh, şöyle göstereyim. Yani şurası zaten yapılmıştı. Şuraya yaptım ben. Bakın arkadaşlar, şimdi <laughs> göstermeye çalışıyorum. Şu sayfayı yaptım. Durun şimdi böyle size şeyi de göstereyim. Belki az önce tam görememişsinizdir. Ders yaptım. Bu şey, çalışma. Öyle. Şimdi şimdi diğer sayfaya bakalım. Bu ne bu? Hmm. Bu ne? Ay. Aa, dinleme gerekiyor. New. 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 Neyse ben yapıp geleyim. Evet, İngilizce ödevini bu bir sayfasını anlamadım, o yüzden yapamadım. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere Part ikide. Görüşürüz.